Recep Dönmez, Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Alzheimer hastalığı zihin işlevlerinde ilerleyici seyreden kayıpla karakterize bir hastalıktır. Özellikle toplumumuzda yaşlı nüfusu etkilemektedir. seksen yaşın üzerine çıkıldığında neredeyse her iki kişiden birinde Alzheimer görülmektedir. Bu hastalığın maalesef kesin bir tedavisi bulunmamaktadır. Alzheimer hastalığının belirtileri ise daha önce kişinin yaptığı şeyleri yaparken zorlanmaktır. Daha önce alışveriş yapan, rahatlıkla bir alışveriş yapan kişinin alışveriş yapmakta zorlanması, adres bulmada kişinin zorlanması, tanıdığı kişileri tanımakta zorlanması. Bunlar Alzheimer hastalığının en temel belirtileridir. Özellikle bu hastalığa yakalanmamak için ne yapmalı? Zihinsel ve fiziksel olarak aktif olmak gerekiyor. Öncelikle en temel korunma yöntemi budur. Zihinsel ve fiziksel aktif olmakla özellikle bu hastalıktan en temel korunma yöntemi budur. Fiziksel olarak spor yapmak, egzersiz yapmak, bir hobi edinmek bu hastalık için koruyucu faktörlerdendir. Ayrıca kişinin tek başına yaşamaması, sosyal bir ortamının olması da bu hastalık için koruyucu bir faktördür. Geçmişte yaşanılan psikiyatrik hastalıklar da özellikle depresyon, Alzheimer hastalığı için bir risk faktörüdür. Tedavide bir takım ilaçlar vardır ama bunun kesin tedavisi bulunmamaktadır. Bu ilaçlar e, hastalığı yavaşlatır veya e, semptomları hafifletir. Bu açıdan kişi ne kadar sosyal bir hayat yaşıyorsa bu hastalık için koruyucu bir rol oynar. Herkese sağlıklı günler dilerim.